Makineyle buraya çekiyorsun ya.
Tamam.
Ben o an diyorum ki boşta kalmamak için dolabıma girebilirim.
Tamam, hadi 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 hadi. Hülya bu güzellik salonunu nasıl açtı peki kuaförü?
Kadir, babamdan para aldım borç.
Babam mı verdi?
Evet, sağ olsun babamdan aldım. Bir yer açtım Kadir. Onu bir sene şey sürmedi. Kapattım, sonra başka bir yere geçtim.
Niye kapattın?
Küçük bir yer. Orası yürümüyordu bir türlü Kadir'cim ya.
Tutmadı. Şimdiki yerin?
Olmuyor. Şimdiki yerim açtım mahalleye yakın. Hem çocuğum yanında. Çocuğumu evet, istediğim zaman çocuğumu götürüp getirebiliyorum.
Çocuğunun yanına getirip götürebiliyorsun. Hülya sen biraz sert sözlüsün ya şimdi.
Aha.
Güzellik merkezine girip de beğenmeyenler oluyor ya da ne bileyim tuhaf tuhaf istekleri oluyor.
Ya şimdi Kadir bak.
Onlara da böyle cevap veriyor musun?
Aslında sert sözlü değilim, anladın mı? Benim konuşma tarzım o. Aslında
Tam tarzı böyle ama biraz sert.
sert mi oluyor ne bileyim.
Evet yani mesela müşteri oluyor ki yaptığın saçı ya da yaptığın bakımı beğenmedi.
Tabii canım işte.
Onlara da böyle cevap veriyor musun?
Hayır, kesinlikle. Çünkü onlar benim müşterim olur mu?
Ha, onlar biraz... Ha, veli nimete gelince nasıl kibar.
Alttan almak zorundayım. Orada ekmek kazanıyorum Kadir'cim. Yoksa tek başıma nasıl olacak? Nasıl geçinecek?
Ama iyi cesaret etmişsin tek başına.
Yaptım ya batacağım dedim Kadir. Ya kazanacağım. Ya bu şekilde borca gireceksin. Hiçbir şeye sahip olmadan bir yere gelmeden. Ya da bir yerlere ilerleyeceksin dedim Kadir'cim.
Peki Hülya bu zor zamanlarda babandan başka yanında olan oldu mu?
Kesinlikle o da borçla zaten aldı yani. Verdim, geri verdim borcunu. Şu anda az bir miktarım kalmış Kadir'cim.
Ha kazandın, babana da borcunu ödedin yani.
O yüzden ben bu yarışmaya katıldım. Evet, bir an önce eğer kazanırsam direkt o borcunu kapatacağım Kadir'cim. Zaten biliyorsun 3 aydır çalışmıyoruz. Dükkan kapalı, evler falan.
O zaman ne yapıyorsun? Asılıyorsun işe hadi. Evde silmedik, girmedik, yer bırakmam.
Silmedik, girmedik, yer bırakmam.
Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep kadir. Her yer hep tertemiz kadir. Gitsin dertlerimiz la la la. Sezon finaline son iki. Bu şarkı kulaklarınızda çınlasın.
Kadir hazır mısın?
Neye?
VTR'miz geliyor.
Ha şu dünkü yaptığından.
Dünkünden farklı. Sezon boyunca nasıl düştüğünü hatırlıyor musun?
Hatırla, her yerimde izleri duruyor. Ben hatırlamasam bile.
Ah senin şu düşüşlerin.
Özellikle favorim Merve ile düşmemiz. O yılın düşmesi oldu. Yani hiç böyle bir ünlü düşmesi <laughs> görmedim.
Yalnız verilmiş sadakan varmış.
Korktum ki o yerde camlar vardı ya batsaydım.
Vallahi Allah korudu seni. Sen şimdi onu bunu bırak da söyle. Düşenin dostu olur mu?
Gördüğün gibi var mı bak? Çektiğim çile devam ediyor. Evet, bir ünlü düşmesiyle karşınızdayız. Buyurun. 3. Ay. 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 Dur. Kalk. Şu yanına bak, yanına ya. Ay. Ay. Dur ayağımın üstüne düşme. Minnak ayaklarım. Bir de iyi misin demiyor mu? Ama tabii ki her zamanki gibi eksikler olacak orası mecbur.
Buzdolabı diye tutturduk, buzdolabını yapalım.
Ay.
Ben düştüm, sen hala boru düzeltiyorsun. Öyle nasıl tutacağım? Ay ben ayağımı kendim salacağım. Koskoca herif bile tutuyor diye ben de <laughs> tutmadın ki eliyle böyle ediyor. Sakat kalacağım bir gün ya. Hadi in aşağı. Ay! Ah! Ah! Dursun. Aa, hamak da varmış. Taşı tabii. T. Ya Rabbül Alem canım almadan şu program bir sezon finali yapsaydı. Çok sıcak oldu, onu aldı.
Kadir.
Evet, düşenin dostunu gördünüz. Her daim dış sesçim kollarını bana açmakta. Dış sesin elleri diyorum, başka bir şey demiyorum.
İlahi Kadir, elim nereden çıktı şimdi?
Vallahi ellerim meşhur oldu.
Yalnız özellikle bu VTR benim çok hoşuma gitti Kadir.
Çok mu hoşuna gitti?
Seneye de böyle bol bol düş de eğlenelim.
Tabii sen bulduğun yerde itekle gitsin beni. VTR için adam düşürüyorlar ya. Sen şükret, bu sene ben sağ salim sezonu kapatıyorum. Bir dahaki sezona da Allah kısmet.
Yok artık Kadir, ben mi düşürdüm seni? Hem yarışmacının üzerine bile düşmüşlüğün var senin.
O bastı benim merdivenime. Doğru düzgün tezgahtan bile inemedi. Az kaldı ki omuriliğim kıtlıyor.
Seni at tepti, onu bile benden bildin.
Sen orada at tepiyor. Ben hiç at görmedim. İnsan demez mi oğlum o at seni tepecek diye?
Kulaklarınla duymadın mı? Orada sordum. At uysal dediler.
Ya o orada neyin derdinde? Zoom'un derdinde. At dönüyor arkadaşlar, zoom yapalım, tekme geliyor.
Ay evet. Kadir o kadar temizlik hastası atı.
Tekmelendim de bana bir de inanmadı. Diyor ki şaka mı yapıyor?
Görmedim Kadir, görmedim. Bilsem sorar mıydım, aşk olsun.
Hiç ömrümde at tepmemişti, bir de at tepmi. Feleğin sillesini yediğim yetmiyor, bir de atın tepiğini yedim.
Seneye deve de getireceğim, eşek de.
Evet, Kadir Ezildi'yi parçalatana kadar uğraş.
<laughs>
<laughs> Safari'ye falan da çıkalım. Tövbe ya. Zaten internet sitesine bir yaz. Kadir Ezildi attan düştü. Kadir Ezildi balkon, mutfak tezgahından düştü.
Evet.
Başıma gelmeyen kal. Yarın ne var?
Yarınki sürpriz.
Sürpriz. Sezon finaline kadar sürprizlerle doluyuz.
Eğer kendi anlattığı gibi çok fazla azmiyle, hızıyla devam ederse 1,5 maksimum çıkar salonda maksimum.